Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Böyle bir şey.
Bugün sizlerle birlikte 987 limon donate yapacağız. Hani elma satacağım genel olarak millete. Şimdi şöyle bir geri gelelim istiyorsanız ve buradan birkaç insanı bulmak istiyorum. Ama o ben buldum direkt, hadi bakayım. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Onları direkt geçelim çünkü hani burada ben biliyorum millet bayağı laf yapacak. Şimdi şurada güzel iki tane insan gördüm. Burada da gördüm. Hani burada da var bir tane. Face cam olarak atacağım. Çünkü milletin tepkisini ölçmek istiyorum. Halı Klim Chattings'e girelim ilk önce. Ondan sonra Instant gel buradayız. Aa, bugün Arife'ymiş. Instant para kazanma. Seni bulacağım. Diye diye bakarız gideriz. Şimdi buradan limon al deyip buradan siz de alabilirsiniz. Ben şundan çekmiştim arkadaşlar. 105 TL. Hı. Ama ben bunun bayağısını bir şeye bağışladım. Bir tane ya arkadaş vardı. Nerede? Göremiyorum şu an. Ona bayağı 200 falan verdim, bir şeyler bilmiyorum tam. Hatta bayağı bayağı çok verdim. Çünkü şeyi vardı. İhtiyacı varmış, verdim. Şimdi bunlara bir girelim. Şimdi arkadaşlar buradan bilgisayar için destek 60.000 limon. 60.000 limon. Arkadaşlar sakat galiba. Çık çık çık, kaç oğlum kaç bunlar. Kaç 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 kaç.